Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye. İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi. İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi. Kusurumuz sevilmek, sevmek olursa, kusursuz olmaz insan hayatta. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye.
Bütün müminler kardeştir diyor. Onlar uhuvveti yaşadılar, kardeşliği yaşadılar, kendi aralarında sulh ve sükûnu yaşadılar ve sevgiyi yaşadılar. Öyle bir sevgi ki kendi hayatları arkadaşlarının hayatının yanında değersizdi. İşte Hazreti Ömer savaştan sonra, Bedir Savaşı'ndan sonra şehit olmak isteyen, şehit olmak üzere bulunan sahabenin arasında elindeki su matrasıyla dolaşıyor. Biri diyor ki ya Ömer su. Hazreti Ömer matrayla koşuyor. Tam dudaklarına matrayı değdirecekken bir başkası ya Ömer su diyor. Şehit olmak üzere olan o kişi diyor ki ya Ömer, onun benden fazla ihtiyacı var, ona ver suyu. Hazreti Ömer ikinci kişiye ulaşıyor elindeki matrayla, suyu uzatıyor dudaklarına. Tam o sırada üçüncü bir kişi ya Ömer su diyor. İkinci kişi de aynı şeyi söylüyor Hazreti Ömer'e. Ya Ömer, onun benden daha fazla ihtiyacı var, ona ver suyu.
Hazreti Ömer koşarak üçüncü kişiye ulaşıyor. Üçüncü kişiye suyu veremiyor, şehit olmuş. İkinci kişiye koşuyor. Ona suyu vermek üzere veremiyor. O da şehit olmuş. Üçüncü kişiye koşuyor, ona da veremiyor. O da şehit olmuş. Anlıyor musunuz beni? Anlıyor musunuz? Onlar böyleydiler. Onlar Allah'ın sevgilileriydi. Onlar şehit oldular Allah için. Bütün kapılar size açıktır. Öyleyse sözlerime dikkatle bakın. Onların için arkadaşlarının hayatı onlardan daha kıymetliydi. Bir gün sizler için de öyle olacak. Bu güzellikleri yaşayacaksınız. Yaşadıkça Allah'a hamd edeceksiniz. Şükredeceksiniz Allah'ın yolunda olduğunuz için. Size bu mutlulukları yaşattığı için. Ona sonsuz hamd ve şükredeceksiniz. Onlar böyle bir hayat yaşadılar. Dostluğun ne olduğunu, insanlığın ne olduğunu, kardeşliğin ne olduğunu yaşadılar. Siz de yaşayacaksınız. Çünkü Kur'an-ı Kerim sabikûnel evvelin olarak onlardan, sabikûnel ahirin olarak sizlerden bahsediyor. Sizler şu dünya üzerinde insanlara İslam'ı anlatabilecek olan yegane topluluksunuz.
İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi. İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi. Kusurumuz sevilmek, sevmek olursa, kusursuz olmaz insan hayatta. Baharda kuşlar gibi geldin kondun kapıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye, seversin diye, seversin diye, seversin diye, seversin diye.